Bir önceki videoda Marco Polo ile oynadım. Bu S M G'yi gerçekten çok beğendim ve uzak mesafeler için yanına sniper aldım. Bu harita biliyorsunuz ki hızlı oynanması gereken bir harita. Yani olduğunuz yerde kaldığınız zaman her an bir, bir yerden adam çıkabiliyor. Pusan sayısı çok fazla. <laughs> Bu haritada bile var yani. Bu arada şu anki abone sayımız yedi yüz doksana ulaştı. Yaptıklarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni izleyip abone olmayan kişi sayısı burada. <laughs> İnşallah o kişiler de tamamen bedava olan bu tuşa basarlar. Elimden geleni yapıyorum. Sizin de elinize sağlık diyorum. Beni desteklemek ve ilerlememde yardımcı olmak isterseniz abone tuşuna basabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, loadout'umuz geliyor. Diğer haritada loadout çok erken geliyor da bu haritada birazcık geç atıyor. O yüzden bir deneyeyim dedim. Hani paramı toplayayım da kendi loadout'umu çekeyim. Gayet de güzel oldu. Ha, geliyor bir tane. Hızlı oyun bebeğim. Hah. Hızlı oyun. Nereye gidiyor? Ha? Dur lan. Hadi be. Onun selfie var ya. Kalkacak şimdi. Neyse dur bakayım.
Okay.
Ah, başkası vurdu onu. Lan. Bak bak. Nasıl da gelmiş ha. Neredeydi o? Aha. Hey! Bu ne ya? Herkes buraya geliyor. Tamam, üç olduk. Bir dakika, mermi dolduruyorum. iki mermi yeter. bir. iki. Hadi bakayım. Hadi. Hadi lan. Ah be. Neyse. Adam yağıyor adam. Gel. Gel beni mi yumruklayacaksın? Şu cluster, e, geçene kadar şurada bekleyeyim biraz. Sniper'ın da dört mermisi kaldı ha. Evet, son cluster. Lan! Ne oldu abi şimdi? Lan elli tane cluster yedim, hiçbir şey olmadı. Gel bakayım. Hadi abicim, göster kafanı. Hadi. Hadi.
That's the target.
Mecburen çıkacaksın oradan.
Hit them now.
Hadi. Aa. Tamam. Bak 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 bak. Gel buraya gel. Gel buraya. Şöyle güzel bir yes. E, aynı yerden basmayacaksın. Beni başkası görmüş olabilirdi orada. O yüzden öyle bir sağ sol yaptım.
Where's that recon? Send it over.
Nerede var adam? Karşıdaki evde var galiba.
Bak o beni daha önce gördü aslında camdan. Ben onu göremedim. Daha önce sıkmaya başladı.
Gas is inbound.
Ben onun armorunu kırdım. O pek bir şey yapamadı. Ve öldü. Olabilir. Hayat. Şuradan çıkalım, kendimizi bir tehlikeye atalım.
U A V is out of fuel. Returning for resupply.
O gidiyor. Onu tutamayacağım şimdi.
Enemy U A V active.
Aha. Yapma. Ya bu kadar da değil kardeşim ya. Bu kadar da değil ya. Bu haritada buna binemezsin yani. Bak bu da bunların şeyini topluyor. Ben, ben öldürdüm lan onu. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Enemy soldier nearby.
Hadi be. <laughs> Burası bayağı karışacak şimdi.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Bak. Burası bayağı karışacak hissediyorum. Neredesiniz lan? Gel.
Fire sale is active.
Ama
Buy station costs are adjusted. Enemy U A V active.
lan! Gel. Gel. Yok mu başka?
Enemy cluster strike.
Gel.
Watch your heads.
Ha? Bak şimdi beni arıyor bak. Lan cancel. Beni bulamazsın bebeğim. Beni bulamazsın. Şu armorumu tazeleyeyim. Geliyorlar bak, haritada geliyor. Burası karışacak abi.
Enemy dropping into the A O.
Bunu da fullledik.
Stay vigilant. Resurgence window is about to close.
Uuu. Daha var, daha var, dur.
Fire sales done. Prices are back to normal.
Fulleneyim. Ha gel gel gel. Gel lan. Aman yarabbi. Yok mu başka? on altı oldu. Hadi. Bak şu haritada üstte gidiyor şimdi. Evet, seni de buldum koçum. Seni de buldum. Şimdi bir bakalım. Bir zirve yapalım.
You made it to the top ten.
Var mı lan kimse?
Reinforcement disabled.
Galiba yok benim tarafta.
You got gas inbound.
Aha.
Safe
Hadi be. Arkamdan da gelirse öperler. Hadi. Hadi be. Ya H D R'la oynamaya alıştım ya. Vurduktan sonra geriye çektiriyorum normalde silahı. Aha. Neyse, armorunu kırdım. Demin, deminki adam bu. Ha, bir daha bak. Ya da şöyle yapalım. Ben biraz ses yapayım. Ah.
Mark on target. Rain fire.
Bekle şimdi geleceğim.
Got your request. Cluster strike is active.
Heh. Geliyorum. Neredesin lan? Altımda mısın?
Saklanma!
You've got gas moving in.
Bir daha sakın saklanma. <laughs> Duydun beni.
Five remain. Stay sharp.
Evet, on sekiz kill. Yine zirvedeyiz. Diğer binaya da çıkabilirdim ama bak şu solumdaki. Gerek yok. Alan daralacak ya şimdi. Arkamdan birisi gelirse sıkıntı. Bir bakalım. Tamam. Arkamda bir kişi var. Bu herif bana basacak şu an. Tamam mı? Ben birisini duydum. Bu altımdan mı? Nerede lan bu? Altında birisi olması lazım. Şu köşeye mi pustun? Bak buradan ses geliyor abi. Bak.
You got gas inbound.
Buradasın lan, buradasın. Duydum seni.
Safe zone relocated.
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Bak ya nasıl pusuyor abi. Olamaz böyle bir şey ya. Aa, teke tek kaldık. Tamam. Yine zirveye oynayalım. yirmi kill. Bomba. Neredesin koçum? Ah, al bakayım. Hadi be, geliyorum. Ben böyle bekleyerek oynayamam abicim. Tamam. Hadi. Stun'ım olsaydı iyiydi de. Hadi koçum. Hadi koçum. Çık dışarı. Al bakayım.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Evet. Demek ki sniper'la da yan yana oynanabiliyor bu silah.
With you I don't ever feel calm.
Çok sevdim ya ben bu silahı. Gerçekten çok sevdim.
I can feel the sweat inside my palm.
Yani çok hızlı hareket edebiliyorum.
Play with me like cats and a string.
Yakından çok tehlikeli. Bir de ben bunu H D R'la deneyeyim ya.
You don't understand the pain it brings.
Bu haritada H D R'la oynamak biraz zor olacak.
You don't ever wanna give me wings.
Çünkü hani dürbünü yavaş açıyor, ağır falan ama bir deneyeyim bakayım nasıl olacak, ben de merak ettim.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.